Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatakta uyuyorduk. Ve yatakta uyuyoruz ama kazm ona ne? Senin ben yapacağın. İnek var. Burada bir şey yok. Burada arkadaşlar maden var. Maden gördüğünüz gibi uyuyamıyoruz nedense. Yatakta da uyuyamıyoruz ya yani. 2 saattir uyuyamıyor ya arkadaşlar. Bu uyusun da ben videoyu devam ettireyim, öyle gitmez bu video. Arkadaşlar o kazma yorgunluğundan uyuyamıyoruz. Herif öyle bir kazma yorgunluğu vermiş ki. Uyut ananı bacını. Oğlum bu nasıl zombi la? Oğlum bu nasıl zombi? Bu buraya gelmiş böyle. Hayırdır la? Allah oğlum. Oha! Hayır! Patladı mı? Ananı. Arkadaşlar şu an oyun bitti. Ben bu seriyi bırakırım. Yani. O ne be? Örümcek de var zaten şurada. Bir daha Creeper gelirse ben bu seriyi bırakacağım abi. Şurayı kapatayım ben. Niye dipten koyuyorum? Arkadaşlar kötü oldu bu. Yani. Yani. O nasıl bir zombi onu anlamadım. Şöyle bizim her şey gitti. Yani sonra bana bu seriyi bırakınca kızmayın. Şöyle burayı kapatmam lazım benim. Zombi mombi geliyor. Abi. Şu kazma yorgunluğu da bir bitse. Bitmiş mi? Bittiyse var ya. Yemin ederim bitmiş. Tamam abi. Abi tamam. Kazma yorgunluğu bitmiş. Ben de o tarafa gitmem. Giderim. Sonra yüklü arkadaşlar biraz demir alacağım. Sizin karşınıza öyle geleceğim. Çünkü böyle olacağı yok. Demir yani demirden bu zombinin sesi nereden geliyor? Bizim şu aşağıya bakayım. Bunlardan belki ölmüş falandır. Bunlar böyle. Köylüler. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada nasıl geldi lan o? Arkadaş ya Rabbim. Ya arkadaşlar her videoda geliyor, kafayı yiyeceğim ya. Lan Ghost! Ya. <laughs> Ay ben siz. Arkadaşlar. Ya ben iniyorum oraya ya. Kazmam gidecek ama olsun. Şu sandığa koy her şeyi. Şu dursun. Şu sandığa koy şunları. Her şeyi koy. Sandığa arkadaşlar artık her şeyi dolduracağım. Ben o herifi artık öyle yeneceğim. Bizim örsümüz mörsümüz de var lan. Biz bunları niye koymadık? Arkadaşlar okumuz var. Bir tane ok alalım da yani ok kullanırız gelecekte. Bu oyunu bitirebilirsek. Yemin ederim oyun şu an ilerlemiyor. Şu bizim büyülü yayımızı da bir koyalım. Tatar yayımıdır. Arkadaşlar şu an ben bunları, benim çakmağım gitmesin de çakmağa koyak. Şu gerekli şeyleri koyak, yemeği falan. Meşale 46 tane herhalde bunu koyacağız. Gereksiz şeyleri alalım. Mesela şunu alıp gereksiz bir şey. Şu altın parçacıkları. Büyü mü? Anında saldık. He bu bize cedalardan düşen bir büyü. Herhalde öyle bir şey diye tahmin ettim. Şu tüyü dursun tüy. Şu bizim büyülü kazma da dursun. Büyülü kılıcımızı koyak. Onun yerine ağaç alalım. Bizim canımız. Ve arkadaşlar böyle. Yani yayımız var mı? Yayımı alayım ben mi? Yayımın canı niye böyle az? Abi ben şuradan şey de alayım ya. Bizim bunu alak. Koyacağım ya bunları. Bunları koymak için aldım. Yoksa almazdım. Bunları koyuyorum. Nereye koyayım? Şöyle dursun. Şunu giydir diye kullan. Senin de yay durmasın kardeş. Senin elinde şu an bir şey durmasın. Sen öyle gel benim evime, birilerini korkut. Gidiyorum. Arkadaşlar bu video uzun oldu ya. Bir sonraki videoya gidelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.